Herkese selam arkadaşlar. Bugün çekiliş yapıyoruz. Yani o videom güzel beğenilmiş. Güzel beğenilmiş. Aa, çıkalım. Şimdi bazı kişiler yazmış adını, hatta oyunda olanlar bile var. Bakın arkadaşlar, 10 kişilik bir çekiliş olacak. Bakımlı köpeği de dahil ediyorum. Bakalım bu bakımlı köpekte şanslı kişi kim olacak? Şimdi söylüyorum. Yeti, buzul tavus kuşu bir tane ama. Sonra moda pembesi olsun mu olsun mu olmasın. Bu arada arkadaşlar, abim bana huysuz ayıcık ve paylaşımcı ayıcık aldı. Çok şanslı. Bak neydi? Bak Yeti, buzul tavus kuşu. Cappy Power. Ayıcık isteyenler de olmuş ama ben ayıcık veremem yani. Bunlar bana bazıları hediye. Abimden mesela Cappy Power, sonra pembe makav, mavi makav. Bir dakika, kaç oldu bir daha sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, neon kedi, neon doğan, 6, 7, 8, 9. Sonda 10. Bunlar. Aa, dur. Bunu da ekleyelim. 11 olsun. Yani bakalım bu şanslı kişiler kimmiş? Bakalım. Bakın Beroş istedi. Hatta ilk işte Beroş'tu. Adını bilmiyorum. Şimdi davet edelim. Şimdi XXAXX bana yazmadı ama ben dedim çekiliş yapacağım, katılmak ister misin yazdım. Katıldım yazdı. Ay destek attık. Hatta tüm arkadaşlarıma mı atsak? Clarissa, Elif Göl, Lea. Velixi gelmeyecek ama olsun. Kız olsun bari. Hüseyin Gamer'ı davet etmem ama. Sonra Stage, Draco falan, Pro Gamer, Anna falan. Böyle. Tamam arkadaşlar. Video oyun değil mi? Video oyunu. Tamam. Selam diyeceğim. Selam. Video oyunu diyeceğim. Kendinize yani videoda görebilirsiniz. Video oyunu. Çekiliş zamanı. Şimdi ilk başta Beroş'tan başlayalım. Bakımlı köpek vereceğim. Çekiliş zamanı.
Ayıcık isteme lütfen. Çok korkunç bir şey şu an. Yapamam diyeceğim, yapamam. Çekilişte yoktur. Çekilişte yok çünkü bu. Ben demedim yani. Çekilişte yok. Bu çekilişte yok arkadaşlar. Bakımlı köpek yine güvercin verdi yani. Tamam, kabul ederim. Çünkü yani bu bir çekiliş. Çekiliş zamanı. Dur A'ya bakalım. A istek. Çekiliş ne koyalım? Yeti verelim mi? Ya da buzul tavus kuşu. Yeti verelim hadi. Yeti verelim. Onayladık. Şimdi iki tane pet gitti. Yani sizi çok seviyorum. Rica ederim. Rica ederim. Kendinizi görürsünüz. Siteciye de bir tane hediye verelim. Video oyunu diyeceğim tabii ki. Video oyunu. Teşekkürler diyelim. Teşekkürler. Bakın bakımlı verdiğim bakımlı köpeğe bakın daima diyor. Bakın Stayece video oyunu, video oyunu. Bak video oyunu. Ama tövbe bismillahirrahmanirrahim. Çekilişte birlik ayıcığım hem yok hem de birlik ayı. Tamam dur. Şimdi Anna'ya atalım bari. Çekiliş yazayım mı şuraya? Çekiliş. Çekiliş. Neyse. Ne verelim? Capi Power verelim bak. Capi Power iyi akıl ettim. Ya da buzul tavus kuşu mu versek? Neyse. Yaygın diyeceğim. Yaygın. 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 Aa, yaygın diyeceğim. Yaygın. Buna veremem yaygın. Niye? Aa, vermiyor. Şu an istekleri kabul edemem. Bakın. Şimdi arkadaşlar ne versek? Ama bak kabul etmeyenler de var. Dur bir başka arkadaşlarımda da evet. Ne oldu lan? Aa, İnternet çok var ama. Neyse. Şimdi arkadaşlar bakın el sallıyor size. Ay korktum ya. Bir dakika arkadaşlar yani. Ne verelim? Bak dur gözden geçireyim de. Çekiliş yapacağım. Oku diyeceğim. Oku. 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 Video oyunu.
Tamam, kabul edelim. Kızıl Panda da güzel bir pet. Ad. Dur bir dakika vereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Ad diyor, çekiliş yapacağım da bir dakika. Bekle göstereyim hemen. Ad Bella PKX diye T. Bella PKX D Y T. Adı bile verdim yani. <laughs> İnanırsınız diye düşünüyorum yani. Anla benle arkadaşlığımı bitirmiş ya. Bakın. Şimdi ne vermiştim ben az önce onu unuttum. Dur bir dakika, bir dakika. Ne vermiştim? Dur bir dakika bakalım. Çekiliş yapacağım. Hediyesi bu ama dur. Kabul mü ediyor? Bir dakika arkadaşlar. Başka bir şey verelim o zaman. Ha, bak buzul tavus kuşu olur. Ay çok uzun sürdü Anna'yla. Ha. Vermiş. Çekilişe kargayı da ekleyelim. 12 kişilik bir şey. Çok az. Yaygın. Yaygın ya da ve sıra dışı diyeyim. Ve sıra dışı. Tamam mı diyeyim? Tamam mı? Ay. Tamam mı diyeceğim? Kardan dostu da ekliyorum bu arada. Bir dakika durun. Bir dakikaya çok karıştı. Mumya kedim. Dur bir dakika arkadaşlar. Bir pet takasımızı yapıp gelelim. Arkadaşlar takası maalesef yapamadık ama Stella'ya vereceğim. Stella. İstek de atalım bari, ne olacak? Bir dakika Stella. Stella. Video oyun diyeceğim. Ha, dur. XXX yine attı ve bar tavşanıyla tamamladık. Şey yaptık arkadaşlar. Durun bir dakika. Bar tavşanı verdi işte. Birkaç arkadaşımı daha mı davet etsem? Lalisa'yı birkaç kere davet edelim. Bakın normalde arkadaşlar yarın çekiliş yapmayacağım ama onları da bazılarına bakın Lisa bir de dur neredeymiş? İstek attım şuradaydı, dur bir dakika. Bir dakika nerede? Lalisa'nın şey ona da vereceğim her an çevrimçi olduklarında. Her an bir çevrimçi olacaklar yani. Leyla TV bak. Leyla TV beni seviyor. Ne zaman diyor. Şu anda video çekiyoruz. Bakın dur bar şu Havsa'yı da verelim hediye. Video oyun diyeyim. Video oyunu. Video oyunu.
Yani. Şimdi ne versek? Kardan dost değil, buz tilkisini de şey yaptım tabii ki. Copy Power verelim mi? Yok yok, dur. Ne versek, ne versek? Tamam. Bunu verelim. Yaygın diyeceğim. Yaygın. Video oyunu. Oku. Oku. Çekiliş yapacağım yazıyor da. Bak, tamam. Kabul, bu da kabul. Bu da kabul yani. Bu da kabul yani. Tamamdır. Tamam. Leyla TV'ye de verelim bir hediye. Video oyunu diyeyim. Video oyunu. Ne verelim bu kıza da? Buzul tavus kuşu yaygın diyeceğim. Yaygın. Tamam mı? Yaygın. Nadir veriyor. Aa, yerim. Video oyunu yaygın çekiliş yapacağımı verdim ben. Ama olsun. Ama yaygın istiyorum ben. Ya da çirkin ver. Çirkin. Ya da yaygın ver işte. Yaygın ve sıra dışı. Tamam. Kabul yani. Tamam. Heh, tamam. Şimdi geriye kalanlar da kaldı. Bakın. Aa, niye ağlıyor? Bir sürü gülücük atalım. Ne diyor? Hiç kimse diyor. Hiç kimse beni dur bir dakika. Hiç kimse beni sevmiyor mu? Ben diyeyim ben. Ben seviyorum yazayım. Seviyorum. Dur Hafsa'yı da şey yapalım.
Hafsa'yı atalım bir daha. Dur, Hafsa'yı verdik. Bir dakika, şu kıza verelim. Elif PKX diyeyim. Dur. Elif PKX'de dur. Aynı anda kuzenim geldi. İnanılmaz bir şey. Bir dakika ben şey yapayım. Bak bir dakika. Aa, dur Mila'ya da verelim. Mila olmazsa olmazımız. Kendi çevrim içi yapayım arkadaşlar. Alabilirseniz alın beni. Yani canınız isterse alın. Ben ortadan kayboluyorum çöz. Ay üstümde dün yırttığıma pişman oldum. <laughs> Yırttım, bildiğimiz yırttım. Küçücük ama çok çirkin görünüyor ama oynaması çok rahat. <laughs> Oynuyorum bildiğimiz. Ama arkadaşlar çekiliş yapmak da çok zevkli bir şey. Bu arada kaç tane pet vermişiz ona bakalım. Bekle. Kaç tane kalmış yani geriye. Bir dakika bakalım. Bak dur. Bir dakika. Lan. Yaygın veya şey istedim hep. Dur. Bir. Bakayım şuradan bakayım. 1, 2. Sonra 3. Bir dakika. Mila kabul edemeyeceğim, üzgünüm. 4. 5. Aa, Siberket'e de verelim. 5. Nadir verildi mi hiç bakalım bir. 5 tane şu an 5. 5 tane verilmiş. Video oyun değil mi? Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Oku diyeceğim. Bir dakika video oyunu. Bir dakika bir dakika. Onlar da arkadaş. Dur. Biz arkadaş diyeyim biz. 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 Arkadaş. Arkadaş. Video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Bir dakika çok uzadı. Son 12 pet vereceğim yani. Video oyunu. Yaygın diyeceğim. Sıra dışı ve yaygın. Şimdi ne verelim? Copy Power verelim. Sıra dışı ve yaygın. Yaygın ve sıra dışı. Video oyunu. Tamam. Tamam. Yetmiyor yani. <laughs> Tamam. Tamam diyeceğim. Tamam. Tamam. Şuraya tamam yazalım bari.
Tamam. Tamam, onayladı bildiğimiz, tamam. Aa, niye kabul etmedi? Tövbe bismillah. Yani taktım ben de tövbe bismillah. Bu arada bahar tavşanım oldu, çok şeker. Siberk'e de verelim hediye olarak. Yine ortam kalabalıklaştı yani. Bir dakika. O nerede? O nerede lan? Mila nerede? Neyse, öbürlerine de hediye verelim. Öbürlerine de hediye verelim. Bir tane ayıcık vereyim mi ya? Tamam. Bir tane ayıcık verelim bence. Hediye olarak verelim mi? Dur, video oyun diyeceğim. Tamam, domuz veriyor. Kabul yani. Bize normal. Abi, İki ayaklı kapibara verelim. Tamam. Ay, yeter mi ya? Petlerim gitti. Güzel petlerim. Dur, bir tane ona huysuz ayıcık vermek istiyorum. Huysuz ayıcık verelim mi bir tane ya? Vermek istiyorum ama yani. Abim aldı o huysuz ayıcıkla paylaşım diyor. Tamam diyeceğim. Huysuz ayıcık tamam diyeceğim. Huysuz ayıcık. Tamam. Hadi kabul et. Sadık dost takas diyelim. Takas. Dur. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Tamam, o zaman atalım sana. Kabul edemeyeceğim maalesef. Ah, attı. Huysuz ayıcık tamamlayalım. Tamam, kabul etti. Gerçekten verecek mi? <gasps> Dur. Gerçekten. Verdi. Mutlu ettik ama ben de çok istiyordum. Yeter bence. Bir dakika, buna da hediyesini verelim be. Bitsin video. Siber kedi verelim. Tamam, kabul. Niye? Niye bu kadar özel bu da bu? Bu da özel yalnız. Ne vereyim? Moda pembesi. Neyse. Bu efsaneviler tamam.
Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çekiliş yapmamı da istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Tamamen şey yapamadık ama iki kişiye daha şey yapacağım, vereceğim. Bir dakika. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika, çık bir. Ya tür ha çıktı. Gerçekten çok şeker bir şey. Ay, çok tatlış. Flickr'ın şey. Bir dakika, bir dakika, ben bunu ilk defa görüyorum da. Nerede şu Flickr şu şey? <laughs> Bakar mısınız? Aynı şeyi çıkartıyor. Aha, aynı şey. İnanılmaz. Seviyorum diyeceğim. Seviyorum sen. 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 Onunla mutlu ettik. İki tane ayıcığımız kaldı ama olsun. Yani olsun ya, en sevdiğim o huysuz ayıcı da bu arada çok seviyordum ama birinci seviyeydin. Keşke gün ayıcını ne verseydim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani ikinci defa galiba böyle yapıyorum ama neyse. Daha ne videolar gelsin yorumlarda belirtin. Aa, bakın size bay bay yapıyor. Görüşürüz.